Bu sene bakanlığımızın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın yüz üçüncü yıl münasebetiyle yüz üç gazi ya da Gaziler Yürüyor mottosuyla yapmış olduğumuz güzel bir yürüyüş, gençlerimiz, kıdemli gazilerimiz, güzel bir e, kalabalıkla güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Akabinde tören alanında çelengimizi koyduk, İstiklal Marşımızı coşkuyla okuduk. Siz kahraman gazilerimiz adına bir kardeşimiz de duygularınızı paylaştı. Ben de orada aziz milletimiz, Muşlu hemşehrilerimiz adına sizlere minnet ve şükran duygularımızı ifade eden kelimeleri kullandık, e, konuşmamızı yaptık. Daha sonra makam ziyaretinde de sağ olun, çok hoş, güzel, keyifli bir sohbet oldu, ziyaret oldu. Orada da duygularımızı paylaştık. Tekrarın üzerine geçmek istemiyorum. Hepinizin başımız üzerinde yeriniz olduğunu tekrar ifade ediyorum. Aziz milletimiz sizlere minnettar. Kahraman gazilerimize ben tekrar sağlık, afiyet, sıhhat diliyorum. Yine öte yandan şehidin kardeşi gazidir. Gazinin hemen kardeşi şehittir. İkisi yan yanadır. Aziz şehitlerimizin aileleri var. Onlara da Cenab-ı Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. İnşallah cennette ailelerini şefaatçi olarak bekleyecekler. Aileleri de orada kucaklaşacaklar. Onlara da tekrar Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli kardeşlerim, biz Muş halkı olarak, kamu idareci olarak uyum içerisinde güzel ilimize hizmet etmek için çaba gösteriyoruz. Bu hizmet noktalarımızın, hedeflerimizin önemli bir e, köşe başı taşı da şehit ve gazilerimiz. Tüm kurum ve kuruluşlarımızda her zaman yanınızdayız. Bundan sonra da inşallah hep beraber olacağız. Sizler de çok bir ailesiniz. İnşallah e, birliğimiz, beraberliğimiz, yapacağımız, yaptığımız ve yapacağımız faaliyetlerle, ziyaretlerle çok da artarak devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hiçbir gazimiz, hiçbir şehidimiz, hiçbir şehit ailemiz yalnız ve kimsesiz değildir. Bunu da inşallah dosta, düşman herkese bundan sonraki etkinliklerimize güçlü bir şekilde göstereceğiz. Ne mutlu ki şehitlik ve gazilik payesini taşıyorsunuz ve çocuklarınıza, torunlarınıza inşallah bunları devredeceksiniz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi tekrar bozmasın.